Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Her zamanki gibi umarım güzel ve sağlıklı bir gün geçirmişsinizdir diyor ve başlıyoruz. Gelin bakalım aklınızdaki kişiler şu an ne durumda? Buz gibi duruyorlar ama bakın içten içe çok üzüldükleri, belki de bazılarının ağladığı bir enerji varmış bugün. Biraz böyle dışarıdan biraz kendilerini izole etseler de şu an gözünde büyüttüğü yollar, gözünde büyüttüğü işler, bugün kendini çok zor tutmuş ve bu zor tutma enerjisinin içerisinde bakın burada değnek kralıyla da beraber geldi. Yanınıza gelmek, sizinle görüşmek, konuşmak. Her ne kadar bu buz gibi durma enerjisinin içinde olsa da bir bakın burada da bir içini, benim içimi sen ısıtıyorsun. Aslında seninle olmak istiyorum dediği de bir enerji var burada. İç sesle beraber geldi. O kadar sabretmiş ki ve bu artık sabır enerjisi bitsin, değişsin istiyor. Çünkü artık bir şiştim, içime bir sığmıyorum artık, doldum taştım dediği bir enerji var. Aradaki engeller yüzünden doldum taştım diyor olabilir. Sorunlar, sıkıntılar yüzünden doldum taştım diyor olabilir. Ama bir içine dönmüş ve çok üzülüyorum ve artık bunu değiştirmem gerekiyor. Benim artık hayatımda bir şeyleri değiştirip yoluna koymam gerekiyor dedi. O kadar yavaş davranmış ki ama sağlam olsun istiyorum. Artık bu stresi yaşamak istemiyorum. Çok özledim dedi. Bakın, geçmişte yaşamak kupa beşlisidir ve buradaki artık hem çok pişmanım hem geçmişi çok özlüyorum. Belki sürekli yazıştığınız şeyleri okuyor. Belki bir şekilde sizinle olan durumları yeniden toparlamak için kafada planlar kuruyor. Ama çok pişmanım ve çok stres yapıyor bu durum bana dedi. İyi gelmiyor galiba artık sizsizlik onlara diye düşünüyorum. Mutlaka görüşmeliyiz, mutlaka bir araya gelmeliyiz. Mutlaka bir şeyleri artık ortaya dökmeliyiz ve bu bolluk bereket enerjisinin içinde seninle olmalıyım diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki bir adım atacak mı size? Tamam, bu kadar güzel konuşuyorsun, söylüyorsun da. Evet, ben bir karşılaştırma yaptığımda bakar mısınız, şizofreni etkisiyle beraber geldi. Yine bir içine dönüş. Kesinlikle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Net olarak benim bir şeyler yapmam ve benim bir adım atmam. Çünkü ben tecrübe ettim. Bana sensizlik iyi gelmiyor diyen ve bu yüzden de bir politika yapmak istiyor. Bakar mısınız? Kontrollü bir şekilde geleceğim. Bu aşk bitti ama ben bitti demeden bitmez diyor. Bakar mısınız? Savaşacak ve dışarıdan bakmak açıkçası bana da çok iyi gelmiyor dedi. Çünkü ben seninle bir şekilde artık beraber olmak istiyorum ve kontrolü elimde tutarak bir şekilde yanına gelmek istiyorum dediği de bir